Alina gerçekten böyle bir şeyler görecekmiş gibi geziyorsun ha. Böyle bir araştırma yapıyor gibi falan geziyor. Elif buradaydı. Elif nerede? Elif nerede? Nasıl yok? Nereye gitti? Ee, ben gördüm. Ben gördüm, ben gördüm. Aa, uyumuş. İyi de niye burada uyudu? Hava güzel dediysek bu kadar da güzel değil canım. Üşür burada ya, yoksa üşümez mi acaba? Ah, aa, uyuma, <laughs> uyumamış. Bize mi şaka yapıyordun?
Evet,
Şaka mı yaptın?
Merhaba.
Merhaba. Sen ne kadar şeker olmuşsun böyle. Pembiş pembiş. Çok güzel olmuşsun.
Merhaba.
Merhaba merhaba. Ne yapacağız biz şimdi? Bilmiyorsun. Bende bir şey var.
Ne?
Çok güzel. Hoşuna gidecek bence.
Şu?
Çok güzel. Kapat gözleri. Kapat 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 kapat. Açma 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 açma. Açma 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 açma. Evet. Aç bakalım. Oo! Ne o? Sürpriz değil. Neden sürpriz değil? Sürpriz, çok güzel sürpriz hem de.
Biz, biz açtık.
Biz açtık ama hiç oynamamıştık ki. O zaman sadece yarım saat takılı kaldı. Yarım saat oynadık, sonra kaldırmıştık bunu kenara. Şimdi dedim ben burada muhakkak bir yer vardır ama burada da aslında he?
Var o da.
Burada da aslında çok fazla öyle bir yer yok işin doğrusu. Eski evde de vardı bu kadar yer. Dur bakalım bunu takabilecek miyiz şimdi? Bakacağız. Evet, e, takabilirsek oturacağız. İstersen Elif şuraya takabiliriz bunu. <laughs> Yok, başka bir yer yok ki.
Var o da.
Bak bunun için Elif şuraya bir yer açabiliriz. Şuraya bak, tavana. Anladın mı? Oraya, hatta bak şurada var yukarıda. Seni taşır mı acaba?
Ben
Buraya açıp burada, burada çok güzel olur ama bu ufak ya. Bu daha büyüğünü almak lazım bunun. Gel. Şimdilik bunu benim düşüncem şuraya asmak Elif.
ben bu, buraya düşünüyorum.
Gördün mü? Buraya asabiliriz bunu.
E ben işte e ben buraya düşünüyorum.
Düşündün mü? Sen de mi düşündün?
Evet böyle.
Tamam. Dur bakayım anne becerebilecek mi? Bence olmaz ya.
Olmaz.
Hayır olur da yani sen <laughs> beceremezsin demek istedim.
Aa, ben olmaz.
Sen yapamazsın demek istedim ama dur bakalım. Çevir bir daha. Çevir oraya tak. Hayır. Biraz daha onu yukarıya kaldırabilirsin. Bak şöyle. Hayır. Oh, diken mi var orada ya, takılmış ha. Şöyle. Bak şimdi. Şunu çıkartıp şuraya takabiliriz. Ha. Sağlam olması açısından. Bence oldu. Ver bakayım bana, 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 bana. Bak şimdi oldu işte. Ama sallarken çok geriye doğru sallamayacaksınız sadece. Her şey normal olacak.
Ama sıkı tutunacaksın Elif. Valla bu ağaç böyle <laughs> sanki ağaç komple sallanıyor gibi ama ya yeterli yani, ona bir şey olacağını zannetmiyorum. Ha bak, ama sağlam almak için şey yapmış. Selahattin amca onun altına ip şey bağlamış, görüyor musun? Şunu destek olarak bağlamış oraya. Neden? Çünkü bu uzadıkça şey düşüyor aşağıya.
Ben uyuyacağım.
Sen uyuyacak mısın orada? Ee, uyu uyu. Tam da uyunacak gibi bir salıncak oldu zaten.
Çok güzel telefonu.
Heh, tam Elif'e göre sakin. <laughs> Elif düşersin ha. Bana bak, uyuyacağım derken düşersin. Şöyle yat üstüne bakayım. Bunun biraz daha genişleri var. Aynı bu salıncağın daha biraz daha genişi var. Ondan almak lazım.
A, a, a var mı renk?
Daha he?
Mor.
Mor rengi yok. Kırmızı var sadece. Onu zaten sana almayacağım ki. Onu kendime alacağım. <laughs> Kendim yatacağım onda.
Şaka.
Şaka değil. Gerçekten. Kendime alacağım, kendime.
Saka.
Hayır şaka değil kızım. Niye?
Gerçek.
E senin var bir tane, bir tane de benim olsun.
Hayır.
Nasıl bu ne? Salıncak değil mi? Bence bu da çok güzel.
Bu benim.
E tamam, bu senin işte. Şimdi yeni alacağımız da benim olacak.
Hayır.
Yavaş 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 düşeceksin. Düşeceksin. Elif'i kaldıramıyorum artık. Elif o kadar ağırlaşmış mı? He?
Dur sen.
O kadar. Şimdi şimdi komple ağacı devireceksiniz ha. Yavaş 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 yavaş. Komple ağacı devireceksiniz şimdi. Tam Elif senlik burası.
O, a bu ne?
Tam uyumak için.
Bak.
Ona dün baktık ya. Şey kızım işte bu. Normal kuş yuvası gibi böyle süs.
O da, o da yılan var.
Yılan olur mu hiç ya? Yılan olmaz ya. Yılan yok. Yılan falan olmaz. Anam başka bir şey var mı burada? <laughs> Anladın mı ne olduğunu? Örümcek. Kuru örümcekti. <laughs> Kuru örümcekti.
Aa, bu da yılan var. Yılan bu yılan.
Kuru örümcekti benim sana attığım. Öyle, ciddi söylüyorum. Hatta orada birkaç tane daha olabilir belki.
Baba git.
Bu da yılan var. Kanka var.
Baba şaka değil.
Hayır hayır, böyle şaka yok canım, şaka. Hayır hayır. Yaprak yaprak sadece. Elimdekiler. Yaprak yaprak. Örümcek değil. Bak yaprak, gerçekten yaprak ya. Gel. Gel gel. Gel gel. <laughs> Elif anneye doğru anneye doğruyu söylüyorum. Buna rağmen inanmıyor bana.
Baba, yılan.
Örümcek falan yok. Hadi. Örümcek.
Yılan bu. Yılan.
<laughs> Elif annen inanmadı artık. Annen gördü senin elinde ne olduğunu. Dur yavaş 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 yavaş.
Vay.
Hadi ayakta, ayağa kalkabilecek misin bunda?
Evet.
Kalk bakayım. Ayağa kalkabilirsen sana bir sürpriz var.
Tamam.
Sıkı tutun.
Ama düşersen ben, bak düşersen ben karışmam. Bak bu ağacın falan hep şeyleri var. Bir yerine vurursun. Bak ben karışmam.
Tutun.
Hayır tutun tutun, <laughs> sen ne yapıyorsun? Tutunarak bile ayakta zor duracaksın sen.
Tutun Elifçik.
Sen tut.
Hayır, hayır, hayır.
Ayaklardan bir tane öne, öne at. Alina da şov yapıyor bize.
Burada. Burada и burada. Hayır.
Heh.
Da.
Heh. Şimdi tut bakayım. Ya ben sana dedim zor diye.
Zor ama olur.
Yok yok düşmüyorsun. O sadece boşa sarıyor şimdi. Şimdi normal. Heh. Şimdi fazla kıpırdamazsan <laughs> o çok güzel oldu.
Güzel.
Şimdi Elif fazla kıpırdamazsan şu anda durabilirsin burada. Yani hiçbir sıkıntı olmaz.
Hadi yanlış yapalım.
Ne yarışı?
Bu düşüneceğiz.
Yarışma mı? Tamam. Yarışma yapalım. Ben seni böyleyken sallayayım. beşe kadar durursan kazan yarışmayı. Sallayayım mı? Duramazsın ki, imkansız kızım. Şu anda bile zor duruyorsun. Ben seni sallarsam hiç duramazsın. iki, üç, dört. Vay be durdum be. beş. Durdun gerçekten.
Kazandım.
Tebrik ediyorum. Gerçekten durdun. Dur bak, dur bak, dur bak ben burada ne yapacağım şimdi? Aa, Alina'yı yakaladım. Yakaladım. Gel bakayım Alinacık. <laughs> Nasıl yakaladım ama?
Ver bana Alina.
Gözlerin güzelliğine bak. Gözlerin güzelliğine bak. Nasıl yakaladım ama Elif, gördün mü?
Ver bana Alina. Ver bana Alina.
<laughs> Alina'yı korkuttun Elif.
Ben istiyorum.
Onu, ona kuyruğundan deyince korkuyor.
Ben istiyorum Alina.
Herhalde başka kediler ısırdılar mı kuyruğundan, ne yaptılarsa. Benim güzel kuşum, benim güzel kuşum, şuna bak.
Ben istiyorum Alina.
Ah, kaçıracak, kaçıracaksın. Lera ters döndürüp heh, kucağına öyle ver onu. O zaman Alina'nın çok hoşuna gidiyor. Öyle öyle kaçıracaksın. Bak şimdi kaçacak. <laughs> Sana dedim kaçacak diye. Alina. Bir oyun oynatmadın be. Heh. Uyudun mu? Dur dur bir saniye. Şöyle Elif sıkı tutun. Sen hani sen parklarda yapıyorsun ya. Çeviriyorsun, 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 çeviriyorsun. Sonra bir salıyorsun. Hop dönüyor iki saat. Şimdi sana aynı şeyi burada yapacağım.
Aa!
Kafan döndü mü? Ha? Dur dur daha bitmedi bitmedi. Sen biraz bu, bu tarafa doğru gel bakayım. Ee, bırakıyorum bak. Şimdi bırakacağım.
Of, şimdi gidiyorsun geriye.
Bir kafa döndü.
Haydi gidiyorsun. Kendin dönüyorsun şu anda. Ama şimdi kafayı çarpacaksın ha şuraya. Korkuyorum bu tarafa çarpacaksın diye. Oo, ne kadar hızlı dönüyorsun görüyor musun <laughs> Elif?
Ee, bir kafa döndü.
<laughs>
Ee, bir kafa dönüyor.
Çok çok hızlı dönüyor artık.
Ay, döndü.
Dur yavaşlattım ben yavaşlattım ben. Yoksa çok hızlı dönüyordun ha. Güzelmiş gene bu köşe de. Daha şey bir ağaç lazım bize. Daha sağlam bir ağaç lazım. Bence biz ağaç arayacağımıza şuraya bir tane dübel taktıralım. Bunu yukarıya asalım. Bunu oradan yukarıya asalım Elif.
Bir kafa döndü.
E döndü tabii, çok hızlı döndürdüm çünkü.
Bak. Merhaba.
Hayır hayır, olmaz olmaz, taşımaz seni Lera. Ağaç taşımaz, ağaç zaten Elif'i zor taşıdı on beş kilo. Taşımaz seni, imkansız taşımaz. Bir dene bakalım ama hemen gider yani, ben sana söyleyeyim. Dur dur.
Elif. Elif dur.
Elif taşımaz taşımaz. Dur dur. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Lera hayır. Hayır. Valla gidecek ağaç ya. Yazık günah yani. Gidecek ağaç. Sen biraz diyet yap ondan sonra. <laughs> Yok yok hayır. Hayır hayır. <laughs> Sen biraz biraz diyet yap ondan sonra. Çünkü Elif Elif'te bile ağaç böyle şey yapıyor, sallanıyor.
Bye bye.
<laughs> Arkadaşlar.
Orada yılan var bir tane.
<laughs> Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz.
Aa, seni burada yılan var. Yılan var.
Bay bay. Görüşürüz. Bay bay. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bye bye.